That was then, this is now. Now look at me. This is the part of me that you're never gonna ever take away from me. This is the
Bugün birinci günümüz. <laughs> Bugün TeduVoice var. Çeyrek finallere kaldım. on altı kişiyiz. Ee, on altı kişi. Son şey liste yayınlandı. Öyle akşam on sekizde dinlemeye gelecekler. Sağ olsunlar. Öyle yani.
Hangi şarkıyı söyleyeceksin?
Sürpriz.
Tahminlerimiz var.
Evet, eledi.
Bugün birinci gün festivallerin. Festivallerin.
Bizim bugün İngilizce sunumumuz vardı. Sizin var mıydı?
Nasıl? Benim perşembe.
Ha. İyi geçti. Hoca beğendi bence. Yüksek puan verir diye umut ediyorum.
Aynı hoca zaten sizi seviyor.
Evet, hoca bir de bizi seviyor. Onun da etkisi var.
Kimle gruptu?
Sıla'yla Sıla Sultan.
Ha, Sıla. Sıla iyi.
O da hakkını verdi yani. Bu projeyi iyi şekilde tamamladı.
Yapmışsın zaten.
Evet.
Maşallah.
İyi o zaman. Görüşürüz sonraki şeylerde.
Bundan hemen sonra Sena'nın şarkılarını izleyeceksiniz.
Hemen sonra.
Evet, hemen sonra.
Oraya bağlanıyoruz.
Belki öncesinde ben birkaç bir şey söyleyebilirim. Veya öncesini bir çekebiliriz. Önceki şarkı söyleyenleri çekebiliriz. Sonra Sena gelecek. Hadi görüşürüz.
Ben akşamları neler?
Telefonum hiç sızlamaz mı? Hatırlar mısın?
YouTube videosu.
Merhaba. Ay şapkamı da
Evet, ikimiz de çeyrek finale kaldık.
There we got it. Ama eğlenmek. İnşallah eğlenebiliriz. Güzel vakit geçiririz. Biz şu anda, şu anda başlamasını bekliyoruz.
Evet. Başkasını bekliyoruz.
İstersen evet.
Daha bak başlamadık.
Ee, mide ilacı falan alacağım herhalde akşam.
Felç geçiriyorum.
Heyecandan.
Mide felci.
Abi bir dakika. Asıl star parçamı bu şu an.
Hazır mıyız?
If I save you, if I'm choosing now, I don't care at all. If I'm losing now, but I'm winning left, that's all I want. Now we need some space, 'cause I feel for you and I wanna change. Growing up alone, it seems so short, I can't explain.
Whatever happens in the future, trusting destiny. Oh, don't try to make anything else, it will make free. I don't care at all. I am lost. I don't care at all. Lost my time, my life is going on.
Sena merhaba. Çok üşüdün değil mi? Yani e, çok hafif titremelerin oldu ve ben bunu bence havanın artık biraz serinlemesine bağladım. E, sesin çok güzel. Teşekkür ederim. Çok heyecanlandın diye düşünüyorum titreme olarak. Ben seni bir kez daha dinlemek isterim ama o belli oluyor yani. Bir şey var. Ağzına sağlık. Teşekkür ederim.
Heyecandan sanırım biraz detone ve sürtone oldu. Ama çok naif, çok sakin, güzel bir sesin var. Teşekkürler. Mikrofon daha bas olmuş, güzel olmuş.
Ya evet, ben de aynı şeyi düşünüyorum. Yani böyle çok pürüzsüz gide- gidiyorsun gibi ama biraz heyecan hepsini alt üst ediyor. Ee, ve dolayısıyla bu da performansı da etkiliyor. Ee, biraz daha heyecanı kontrol etmek gerekiyor.
Dikkatimi, merhaba. Dikkatimi çeken güçlü bir yönün olarak değerlendirdiğim bir şey söyleyeyim istiyorum ki onun da üstüne birazcık daha gitti. Mesela pesillere geçtiğin yerlerde ya da cümle başlarında vesaire sanki şöyle bir his geldi bana. Sesi, vokali ya da işte sözü neyse dışarıdan sanki alıp içine, içeride dönüştürüp tekrar dışarı verdiğim bir hissiyatı geldi bana. Hani baya baya hani hep şey diyoruz ya işte karşıya söyle, dışarıya söyle, içindeki şeyi çıkart vesaire. Ben orada bayağı bir şey gördüm yani hani devir daim gibi hani dışarıdan alıyor, içeride dönüşüyor, tekrar dışarı çıkıyor. Nefes, ses, vokal, notalar, armoni hepsi aynı anda. Çok hoşuma gitti bu. Ee, şey gibi daha çok homojen geldi. Tek başına söylemene rağmen o bir bütünlük hissettim orada. Ağzına sağlık. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şu an konser alanındayız ve o kadar fazla sıra var ki bekliyoruz.
YouTube videosu.
Arkadaşlar ben ben gidiyorum ya valla, evimde televizyonda Kemal Sunal açar izlerim daha iyi yani.
Şaban filminden.
Emine kız, Emine sen eşekten güzelsin ha Emine.
Evet, sanırım iki, iki saat sonra anca yetişiriz.
Aynen. Bir saat sonra bunun after'ını da çekeriz galiba.
Kesinlikle. Hadi görüşürüz.
Gelin.
Ben Fenerliyim. Söyleyemem.